Kimler, ne iş yaparlar, ne işle meşguldürler, ne zamandır CHP'nin içinde oldukları falan belli değil. Kendilerini tanıtmıyorlar.
7 Haziran'da yapılacak genel seçimler öncesi milletvekili adayı olabilmek için bugünlerde parti genel merkezlerinin kapısını aşındıran aday adayları yavaş yavaş sahaya inmeye başlıyor. Bazı partilerde aday adaylığı süreci sona ererken bazı partilerde devam ediyor.
Vallahi hiçbirinden haberimiz yok. Kimler?
Kesin aday isimleri ise Nisan ayında netlik kazanacak. Bu süre çerçevesinde sosyal paylaşım sitelerinde kendilerini tanıtma çabası içinde olan aday adaylarını vatandaşlar ne kadar tanıyor? İşte bu sorunun cevabını bulabilmek için ETV Haber Merkezi ekipleri bugün sokağın nabzını tuttu. Muhabirimizin Edirne'de milletvekili aday adaylarının isimlerini biliyor musunuz sorusuna vatandaşlar bakın nasıl yanıt verdi.
Yani mutlaka tabii tanımak isterdik. Ya kendilerini tanıtamıyorlar. Biz de vallahi biraz ilgisiziz. Fazla güvenimiz kalmadı insanlara ondan.
Milletvekili aday adaylarını tanıyor musunuz?
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyorum.
Neden?
Vallahi hiç bilmiyorum. Henüz daha bir malumatım yok. Tanımıyorum.
Herhangi bir bilginiz yok.
Yok, şu anda yok da ama zamanla olacak tabii.
Vallahi hiçbirinden haberimiz yok. Kimler, ne iş yaparlar, ne işle meşguldürler, ne zamandır CHP'nin içinde oldukları falan belli değil. Kendilerini tanıtmıyorlar. Herhangi bir resmi gazete ya da ne bileyim Edirne'nin, Trakya'nın işte yerel gazetelerinde falan görmedik. Bilmiyoruz da. Seçim günü yani oy kullanacağımız zaman insan ne kadar güvenip de hani CHP'de olsa tanımadığı insanlara oy verir bilemiyorum ama bakacağız, süreç ne gösterecek, bekliyoruz yani. Hani eğer insan siyasete giriyorsa hani temiz siyaset derler ya. Kimse temiz değildir ama genelde. Dolayısıyla şey yapması lazım insanların, kendini tanıtması lazım. Ben buyum, şuyum, şu işi yaparım, şuradan mezunum ya da halk için bunu yapacağım, şunu yapacağım vesaire vesaire. Ama dürüst olarak bunu yapması lazım, söylemesi lazım. Bırak bunları söylemeyi, biz kim olduklarını, isimlerini <laughs> söylemeden de bilmiyoruz. Yani kimdir nedir onları da bilmiyoruz. 3 ay, yani 3 ay uzun bir süre. Tabii ki bunun için CHP burada bir kampanya başlatabilir. Hani adaylarını tanıtmak için ellerinden geleni yaparlar. Edirne küçük bir şehir. Tabii ki yararlı olur, faydası olur. Ama bunun için ciddi anlamda samimi bir çalışma gerekiyor tabii ki.
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Nedenini?
Daha henüz herhalde çok fazla propaganda yapılmadığı için tahminimce. Yani daha tanıtımı tam olmadı. Muhtemelen bundan sonra başlarlar yani tanıtımı.
Hayır, ben bilmiyorum.
Ben biliyorum da isimleri aklımda değil şu an.
Ben ilgilenmiyorum. Ben de ilgilenmiyorum.